Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Choo-Choo Charles oynuyoruz ama trenim inek olduğunda oynuyoruz. Haydi videomuza geçelim. Ya, ya. Arkadaşlar bugün beni görmek heyecanlısınızdır birazdan. Birazdan beni görmek istiyorsanız beni görmek istiyorsanız genellikle ben size YouTube'dan bir şeyler göstereceğim. Tam sıkıntı yok. Trenimiz inek gördüğünüz gibi. Ee, tren... Ay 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 ay. Bu burada değil de duruyordu galiba. Evet. Bu. Bununla savaş. Ne yapma? Yapmamız gerek. Bakın şimdi trenimizin canı çok şey. Gördüğünüz gibi trenimizin canı şok olduğunda e, o şey oluyor. İnek oluyor trenimiz. Oo, tren çok hızlı. Hadi çocuklar. Hesap hesap hayır baba hayır baba. Uy. Bas. Uy. Şuraya gitti. Patlama. Sakın yapma. Olamaz. Uy, uçtu. Uy. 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 Hayır ya. Bir dakika. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, mikrofon düşürmedim. Az önce mikrofon düşürdüm sandım. Tamam, hadi E'ye bas. Mouse olmaz zaten ya. Tamam hadi. Şimdi arkadaşlar ben bilgisayardan video çekiyorum. Telefondan değil. Çünkü bilgis- genellikle yağmur yağacaktı. Arkadaşlar görmek istiyorsanız şey Ben YouTube videosu da çekeceğim ama bu videoda. Anne diyeceksiniz. Ee, genellikle Garten of Banban videosu istiyorsanız oyunun YouTube'da var. Şaka demiyoruz ama genellikle bu bilgisayarda yok. Arkadaşlar trenin inek olduğunu bilmiyorsunuz değil mi? Trenin nasıl inek olduğunu bilmiyorsunuz değil mi? Arkadaşlar trenin nasıl inek olmasını istiyorsunuz? Ama bunların trenin canı yüz olacak. Bu da on olacak. Bu da bu da. Bunlar, bundan on olacak. Bu da yüz olacak. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Öyle yapacağım. Kurayım mı? <laughs> Abi benim ev serim bu. Tabii. Allah! Aa şuradan orada var. Ben bunu ya bu görevi yapıyorum lan. Sakın bu görevi görevsiz bu. Yazık abi. Tamam. Kulübe yoktu ki. Nasıl ya? Kulübe falan yoktu. Ha. sekiz, dokuz tane nurda oldu galiba. Öyle düşünüyorum. Bakalım mı? Oldu mu? on tane nurda oldu. Ama yüz tane nurda olursa iyi olur. Aslında olur, olur. Şimdi bir tane nurda olursa trenin canı da olabilir. Ama bunda bir tane, bunda da bir tane nurda olursa yeter abi. Sıfır nurda buz olursa var ya, nurdasız kalır. Bu, bu fotoğrafı gelince bu çıkacak ve inek oluyor. Böyle oluyor. Yani şöyle oluyor. Ya şu aa yaklaşmak üzereyiz diyecektim. Anne yaklaşmışız la. Bakayım nereymiş? Oraymış. Şimdi oyunun sonuna çok çok çabuk gelirsem yani video bitecek. Çok çok şansla bunu inşallah yenebilirim. Aa geldik. Allah! Oğlum ne oldu, yeşil bir şey çıktı. Aa! Oğlum yeşil bir şey çıktı ya. Yeşil bir şey çıktı. Neydi o, anlamadım. Oyunda böyle bir şey yoktu ki. Tamam şimdi burayı hayatta dayım yapamaz.
Babam gitti mi acaba, ona bakmak istiyordum diyecektim. Dur dur. Dur durmadan gidemeyiz oraya. Bir dakika. Orada şey. Hatırlıyorum oraya. Oraya gidiyoruz.
Hey, get out of here!
Nasıl ya? Diyor.
No one can hear you screaming out here!
Sus abi ya. Sus. Anahtar bende.
What was that?
Aa, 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 ne yapıyorsun? Aa. Nasıl bir şey oğlum bu? O zaman oradan sessizce gideceğiz. Ses. Oğlum hızlı gitme.
No trespassing!
Aman lan. Abi. Nasıl duydun beni? Hayır, yapacak bir şey yok, haydi. Kendisi yapıyor oğlum. Bir dakika in. İnşallah yapabilirim, yapamıyorum. <laughs> Haydi, haydi, haydi.
Step away from the shrine, stranger.
Yapabilirsin Metehan.
You don't know what you're doing.
Öldürmeyeceğimize merak.
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
O yumurtayı soğuyacak. Sokacağız. Oyunun Garten of Banban Chapter üç gibi şey var.
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
Bir, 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 bir. Oh! Ha! Aynen öyle işte.
No!
Choo-Choo Charles gelecek yukarıdan kesin.
You fool!
Ne? Yukarıdan Choo-Choo Charles, Charles geliyor dedi. Şaka mı lan bu? Aa! Güçleniyor. Bizi yenir bu. Yenir. Allah geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Kovalıyor bizi. Kovalıyor. Kaçın. Kaçın. Kaçın.
Sabah koy. Zombi gelmeye başladı oğlum. Bu bizi kovalayacak. Yuh hayır ya. Yuh. Yuh. Geliyor. Geliyor. Ne ara ölüyorum ben? Çok dürbünümüz var oğlum. Bu, bu bizi yenemez bir kere. Dokuz tane dürbün ne alaka? Allah. Yoruldum ben. Yoruldum oğlum. Canı gitti. Canı biterse canı gidiyor. İnanılmaz bir yerde başlatacak lan bizi şimdi. Nasıl yaptın? Nasıl yaptın oğlum? Allah belanı vermesin. Allah geliyor. Bakayım. Ölmüş zaten demek. Oğlum bu iş zor. Sen mi? Dayım bunu yapar bile. Ben karışmam. Dayım yapacak bunu. Bunu dayım yapacak. <laughs> Ben yapabilir misin bunu diyeceğim. Uy, bi, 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 bi. Gelip geliyor dayım. Şimdi dayımı çağıracağım. Bunu inşallah yapabilirim. Dayı canı, canı, canı bitireceğim.
Aa. Yapamayacağız artık. Yok ya, yapacak bir şey yok. Tamam. Bunu yapacağız. Allah'ım. Lan nerede bak? Tamam, videonun sonuna geliyorum. Oyun <laughs> Hata. Oyun güzeldi. Ee, bir oyunda bir değişiklik falan yoktu. Hadi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrı video istiyorsanız beşinci bölüm olacak oyunun. İkinci bölümü de çıkarsa çekeceğim. Sonra bye.